Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar bütün My Talking Tom Friends karakterlerini SCP kaydırağından kaydıracağız. Ve bakalım arkadaşlar SCP kaydırağından kaydıkları zaman başlarına neler gelecek. Hadi o zaman video başlayalım ama video başlamadan önce şu an videoyu izlersen hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hadi o zaman SCP kaydırağından bütün My Talking Tom arkadaşlarını kaydıralım. Evet arkadaşlar, My Talking Tom Friends oyununa girdim, gördüğünüz gibi bakalım gece 3'te oynadığım zaman Tom Angela'ya neler yapacak arkadaşlar. Belki Tom Angela'yı öldürebilir, bilmiyorum ama göreceksiniz. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün Talking Tom arkadaşların hepsi hastalanmış. Şunlara bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Size ne oldu böyle? Nasıl hastalandınız? Evet arkadaşlar, hemen onları iyileştirmem gerekiyor. Şimdi ilk başta Angela'yı iyileştireceğim. Çünkü gece 3'te oynuyorum arkadaşlar. Her an başıma bir şeyler gelebilir. O yüzden bütün Talking Tom karakterlerine iyi davranmam gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi Angela'yı iyileştirdim. Şimdi sırada kim var? Aa arkadaşlar, ben hemen Ben'i de iyileştiriyorum. My Talking Ben seni de iyileştiriyorum hemen. Evet, seni de iyileştirdim gördüğün gibi. Şimdi arkadaşlar My Talking Ben'i de iyileştirdiğime göre sırada kim var? Talking Tom var. Hank sen de mi hastalandın dostum? Sen de mi hastalandın? Hemen Hank'i de iyileştiriyorum. Arkadaşlar gece 3'te oynadığım için bu oyun her an bozulabiliyor. O yüzden düzgün bir şekilde oynamam gerekiyor. Çünkü arkadaşlar her an bir şeyler olabilir. Talking Tom'a, Talking Angela, Talking Hank'e her an her şey olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi Angela havuza gitmek istiyor. Git bakalım havuza git. Arkadaşlar Angela gördüğünüz gibi havuza gidiyor. Aa, tavşan Bekka. Seni de hemen yıkıyorum. Bir dakika ya, bu Tom nerede? Tom neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum dostum. Tom neredesin ya? Arkadaşlar Tom da hastalanmış. Bir dakika. Tom da hastalanmış. Görüyor musunuz? Tom dur, hemen seni iyileştireceğim. Dur dur. Arkadaşlar hemen şimdi My Talking Tom'u da iyileştiriyorum. Ve Talking Tom'u da iyileştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi evet, çıkıyorum oyundan. Şimdi oh, böyle bir şeyler olmaya başladı lan. Arkadaşlar bir dakika, gece 3'te oynadığım için oldu herhalde bu. Bir dakika. Gece 3'te oynadığım için oldu. Bir dakika. Cidden gece 3'te oynadığım için bozuldu şu anda oyun. Bir dakika. Oh Angela! Sana ne oldu böyle? Angela bir dakika, öldün mü sen? Angela'nın mezarı var arkadaşlar orada. İnanamıyorum. Bu Angela'nın mezarı, görüyor musunuz? Bir dakika, bir dakika. Öldü mü ya? Bir dakika. Angela öldü mü? Neredesin Angela? Ha, ölmemiş. Arkadaşlar Angela ölmemiş. Ölmemiş ama aynı Angela'nın mezarını gördüm. Siz de gördünüz değil mi? Ben yanlış mı gördüm yoksa ya? Sanırım ben yanlış gördüm arkadaşlar. Neyse tamam, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Talking Tom neredesin? Gel bakalım şuraya. Evet, Talking Tom'la arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musun? Tarlama bir sürü şey giyeceğim. Evet bakın. Oo, tarlamdan sosis çıkmış arkadaşlar. Şimdi hepsini toplayacağım. Bakın sosis çıkmış, ananas çıkmış ve pamuk şeker çıkmış. Şimdi arkadaşlar bir sürü şey ektim ve suluyorum. Oo, arkada uzaylılar var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkada uzaylıların arabaları var. Bakın görüyor musunuz? Arkada bir sürü uzaylıların arabası var arkadaşlar. Şöyle suluyorum gördüğünüz gibi. Su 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 su. Evet suluyorum arkadaşlar. Şöyle suladım. Tamam, çıkıyorum şimdi arkadaşlar. Lan bu ne? Çıkıyorum şuradan. Ha, tamam arkadaşlar çıktım. Şimdi bakacağım arkadaşlar. Aa, bu ne ya? Angela öldü bakın arkadaşlar. Angela ölmüş, görüyor musunuz? Mezarı orada. Angela'nın mezarı. Bir dakika, neredesin? Lan Angela sen ölmüştün daha yeni. Nasıl canlandı? Arkadaşlar Angela bir ölüp bir canlanıyor. Bir ölüp bir canlanıyor. Bir ölüyor bir canlanıyor. Neyse şu Angela ne oldu? Evet. Ha, bura nereye ya? Çıkıyorum, çık şuradan, çık şuradan. Oh Angela! Oh Angela arkadaşlar, görüyor musunuz Angela'yı? Ölmüş. Arkadaşlar Angela ölmüş. Mezarı orada. Evet arkadaşlar Angela ne yazık ki ölmüş. Bir dakika. Talking Tom'a soru sormam gerekiyor. Angela sanırım öldü arkadaşlar. Bir dakika, ölmemesi gerekiyor. Bir dakika, soru soracağım. My Talking Tom, sen Angela'ya ne yaptın?
<laughs> Angela'nın sonu geldi. Ben Angela'yı öldürdüm.
Ne? Angela'yı öldürdün mü? My Talking Tom neden Angela'yı öldürdün?
Onur, Angela bana çok kötü bir şey yaptı biliyor musun?
Oh, My Talking Tom, Angela sana ne yaptı? Neden onu öldürdün?
Onur, Angela bana çok kötü bir şey yaptı, söyleyemem.
Arkadaşlar Angela Tom'a çok kötü bir şey yapmış. Bir dakika. Lan My Talking Tom neden öldürdün Angela'yı?
<laughs> İntikamımı aldım ve My Talking Angela'yı öldürdüm.
Aa, intikamını almış. Bir dakika. My Talking Tom, My Talking Tom, Angela sana ne yaptı ki?
Onur, senin bir sonraki videomda Angela'nın bana ne yaptığını söyleyeceğim.
Arkadaşlar bir sonraki videomda Angela'nın My Talking Tom'a ne yaptığını öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videomu kaçırmayın arkadaşlar.
Angela'nın
Tamam My Talking Tom, bir sonraki videomda bakalım söyleyecek misin?
<laughs> Angela'yı öldürdüm. Artık Angela diye biri yok.
Arkadaşlar Angela'yı öldürmüş, görüyor musunuz? Neden böyle bir şey yaptın? My Talking Tom, o senin sevgilindi.
Hayır, Angela benim sevgilim olamaz. Ben onu öldürdüm.
Oh, arkadaşlar Tom öldürdüm diyor. Ya My Talking Tom neden öldürdün Angela'yı?
Dur, çünkü Angela bana çok kötü ihanet etti.
Ne, ihanet mi etti? Arkadaşlar Angela Tom'u aldatmış. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Arkadaşlar Angela...
Peki Angela'yı mezara gömecek misin?
Evet, Angela'yı şimdi mezara gömeceğim. Artık Angela yok.
Oha lan bu ne? Arkadaşlar Tom ölmüş. Şuna bakın, Tom'un ölmüş hali çıktı. Görüyor musunuz? Bakın kutudan Tom'un ölmüş hali çıktı. Acaba Tom ölecek mi bu bölümde? Oha lan bu ne? Arkadaşlar bu ne? Oha şuna bakın, karton ket kaydırana bakın. Görüyor musunuz şu an bakın. Evet arkadaşlar yine oyuna girer girmez gördüğünüz gibi bir sürü hediye kazandık arkadaşlar. Acaba bu seferki hediyemiz ne? Hemen şöyle bir açıyorum. Arkadaşlar artı 1500 tane otobüs puanı verdi bize şu an. Gördüğünüz gibi bütün otobüs puanlarının hepsini aldım. Aa bir şeyler oldu bakın. Birinin doğum günü. Şu an birinin doğum günü arkadaşlar. Bakın kimin doğum günü acaba? Tom'un mu yoksa Angela'nın mı? Bakalım kimin doğum günüymüş? Büyük ihtimal arkadaşlar Tom'un doğum günüydü. Tom'un gördüğünüz gibi yeni bir doğum günü olmuş. Tom yeni yaşına girmiş ve Tom gördüğünüz gibi büyümüş arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar aldım. Hepsiyle kutu açmaya gidiyoruz tabii ki de. Evet şimdi hepsiyle kutu açmaya gittik arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim biliyor musunuz? Top alanına, şuradaki top alanına gidelim. Ve burada güzel güzel kutular açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü kutular var. Hangilerinden açalım? İlk bir kırmızıdan başlayalım. Kırmızı bir kutu açalım. Aa, şu kırmızı kutuyu açalım. Bir tane My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Şunu açıyorum. İki tane tokmak çıktı arkadaşlar. Şöyle geçiyorum. Şunu açıyorum. 30 tane altın çıktı. <gasps> Oha! Lan bu ne? Arkadaşlar Tom ölmüş. Şuna bakın, Tom'un ölmüş hali çıktı. Görüyor musunuz? Bakın kutudan Tom'un ölmüş hali çıktı. Acaba Tom ölecek mi bu bölümde? Bilmiyorum ama gördüğünüz gibi Tom'un ölmüş hali çıktı. Anlamadım. Bir dakika ya. Bir dakika, Tom ölecek mi acaba?
Arkadaşlar bilmiyorum. Neyse Tom şu an resim çizmek istiyormuş. Tom şöyle resmini çizsin. Tom, oyun neden bozuldu?
Onur bilmiyorum ama oyuna bir karakter girdi.
Arkadaşlar oyuna bir karakter girmiş. Tom, oyuna hangi karakter girdi?
Onur sanırım yine Karton Cat geldi. Beni öldürmeye çalışıyor.
Beni öldürmeye çalışıyor diyor. Tom, Karton Cat seni mi öldürecek?
Evet Onur şu an bana saldırıyor. Ondan kaçıyorum ben.
Arkadaşlar bana saldırıyor diyor. Tom, Karton Cat'ten hemen kaç yoksa seni öldürür.
Tom, Karton Cat'ten hemen kaç yoksa seni öldürür.
Arkadaşlar cevap vermedi, bir dakika. Tom, Karton Cat'ten hemen kaç yoksa seni öldürür.
Onur kaçamıyorum şu an beni öldürmeye çalışıyor. Şu an bana vuruyor. Aa!
Aa, arkadaşlar bakın Tom'a vuruyor, Tom'u öldürüyor. Tom, peki Karton Cat oyuna girdi mi?
Onur bahçede Karton Cat'i gördüm ve Karton Cat kaydırağı da var.
Karton Cat kaydırağı mı? Arkadaşlar oyuna Karton Cat kaydırağı gelmiş. Karton Cat kaydırağı biliyorsunuz ki Ginger'ı öldürmüştü. Sen bahçede Karton Cat kaydırağını mı gördün?
Evet Onur bahçede Karton Cat kaydırağı var. İstersen git bir bak.
Arkadaşlar gidip bir bakalım. Oha lan. Lan bu ne? Arkadaşlar bu ne? Oha şuna bakın, Karton Cat kaydırağına bakın. Görüyor musunuz şu an bakın. Oha. Arkadaşlar Karton Cat kaydırağına bakın. Tom'u öldürdü. Tom öldü şu anda, bakın görüyor musunuz? Karton Cat kaydırağına bakın. Oha bu ne ya? Bu ne arkadaşlar, Karton Cat kaydırağı. Oha oğlum bu ne lan? Ya yine arkadaşlar biz bu işi yap. Bu ne? Karton Cat. Arkadaşlar Karton Cat değil mi bu? Bakın Ginger'ın yanında kayboldu. Bir anda Karton Cat gelip gitti. Bir dakika. O Karton Cat miydi? Ben mi yanlış gördüm? Yorumlara bir yazar mısınız? O Karton Cat miydi? Aa! Arkadaşlar Karton Cat miydi o? Bilmiyorum ki. Herhalde Karton Cat gibi gördüm. Neyse. Siz bir yorumlara yazın arkadaşlar. Siz benden daha iyi görmüşsünüzdür. Ya Karton Cat'ti ya da değildi. Evet arkadaşlar şimdi paket açılımına geldik. Burada gördüğünüz gibi paketler açacağız. Oo, iki tane iğne kazandık. Şunu açıyorum. Bir iki tane kek kazandık. Bir daha açıyorum şunu. 40 tane altın kazandık arkadaşlar. Şunu açıyorum. My Talking Tom Friends oyuncağı kazandık. Ve bir daha My Talking Tom Friends oyuncağı kazandık. Bunları açıyoruz. Hop şöyle kartlarımızı bir açalım arkadaşlar. Oo, bir sürü şey çıktı arkadaşlar ya buradan. Gördüğünüz gibi evet, daha fazla otobüse binemiyoruz çünkü yeterli paramız yok arkadaşlar. Evet ben hemen Tom'a bir soru soracağım. Bak Tom'un uykusu gelmiş arkadaşlar.
Onur bahçede Karton Cat'i gördüm. Hemen oyunu sil.
Bakın Tom da diyor arkadaşlar, Tom da görmüş. Tom da Karton Cat'i görmüş. Bir dakika. Tom sen de bahçede Karton Cat'i gördün mü?
Evet Onur ben de Karton Cat'i gördüm.
Bakın arkadaşlar Tom da görmüş, gördünüz mü? Tom başka ne gördün?
Onur bir de Karton Cat kaydırağını gördüm.
Arkadaşlar Karton Cat kaydırağını hatırlıyor musunuz? Sen cidden Karton Cat kaydırağını gördün mü?
Karton Cat kaydırağını gördüm. Kocamandı.
Karton Cat kaydırağını gördüm, kocamandı dedi arkadaşlar. İnanamıyorum. Bir de Angela'ya soracağım. Bir de Angela'ya soracağım. Bir de Angela'ya soracağım arkadaşlar. Gel bakayım buraya Angela. Sonra Ginger'a soracağım. Bir dakika. Angela, Karton Cat kaydırağını gördün mü?
Onur, bizim bahçede karton ket kaydırağı var.
Bizim bahçede karton ket kaydırağı var dedi. Bakalım bir bahçeye. Bir dakika çıkıyorum. Şimdi bahçeye bakacağım. Oha arkadaşlar, harbiden bahçede karton ket kaydırağı var. Bakın karton keti görüyor musunuz? Lan bu ne? Karton ket kaydırağına bakın arkadaşlar. Kocaman kocaman. Oha! Çık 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 çık. Ya arkadaşlar bu karton ket kaydırağı çok tehlikeli bir kaydırak. O yüzden bence hepsini şu otobüse bindirip götürelim arkadaşlar. Şimdi kutu açma vakti. Evet, nereye gidelim? Top alanına gidelim. Burada top var. Top alanına gidip bir top oynayalım. Bir şeyler falan yapalım. Çeviriyorum şöyle. Hop. Bu sefer kırmızıyı açalım. Bir tane iğne çıktı. Şunu açıyorum. 30 tane altın. Şunu açıyorum. Oo, My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Bir de şunu açıyorum. İki tane kurutma makinesi çıktı. Evet, şunu hemen açalım arkadaşlar. Hop. Bakalım içinden ne çıkacak. Açıyoruz. Şöyle kartların hepsini açtım. Oo, Becca falan çıktı. Arkadaşlar burada bizim bir sürü My Talking Tom Friends oyuncu şeyimiz varmış. Oyuncağımız varmış. Bunların hepsini şöyle açalım arkadaşlar. Hop. Bakalım bundan ne çıktı. Şöyle açalım. Oo, fotoğrafları çıktı gördüğünüz gibi. Bir daha açıyorum. Tam tamına 13 tane var arkadaşlar. 13 tane. Oo, neler çıktı arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurada şunu açalım. Hop. Vallahi bir sürü şey çıktı arkadaşlar. Evet yeter. Artık başka nereye gidelim? Bir de buraya gidelim. Buradaki kutuları açalım arkadaşlar. Şöyle bir kutuyu açayım. Yine My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Bir daha açıyorum. İki tane patates çıktı. Şunu açıyorum. Arkadaşlar oyunda bir şey oldu. Ah! Çıkan şey gözükmüyor. Arkadaşlar çıkan şey gözükmüyor. Bakın görüyor musunuz? Çıkan şey şu an gözükmüyor. Lan ne çıktı? Hey, ne çıktı bize? Ekran gidip gidip geliyor. Ah, lan dur. Oyun bozuldu yine ya. Arkadaşlar ne çıktı bilmiyorum ki, anlamadım. Göremedim daha doğrusu ne çıktığını. Neyse bunlar hepsi bir işle uğraşıyor. Bak. Tavşan Becca Ginger'la konuşmak istiyormuş. Gel bakalım. Sen de burada Ginger'la konuş. Evet arkadaşlar hepsi bir işle uğraşıyor. Tom gel bakalım Tom. Tom'la biraz top oynayalım arkadaşlar. Şöyle alev topunu aldım. Kalemizde büyüttüm. Şöyle bir vuruyorum. Gol. Bir vuruyorum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Gol. 2-0. 3-0. 4-0. Geliyor. Geliyor. 5-0. 6-0. 7-0. 8-0. Hadi bakayım bunu kapatalım arkadaşlar. Hop 9-0 ve 10-0. Bir daha şuraya atıyorum 11. Arkadaşlar. Oha karton ket. Lan karton ket oyuna girdi. Bakın bir Tom'un yanında bir de diğer tarafa geçip geçip duruyor. Karton ket ne işin var burada? Bir dakika lan. Gol. Arkadaşlar karton ket. Gördünüz mü karton keti? Oğlum karton ket yine bu oyunun içindeymiş ya.
Arkadaşlar başımız çok kötü belada. Başımız çok kötü belada. Bakın hepsi şu an bir işle uğraşıyor. Becca nerede? Becca diyorum. Angela nerede? Angela. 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 Angela burada. Gel bakayım Angela sen. Seninle şu oyunu oynayalım. Arkadaşlar bu biliyorsunuz ki bizim meşhur oyunumuz. Evet, zar atma oyunu. Attım zarı, 6 geldi. Bu arada mavi olan biziz arkadaşlar. Kırmızı olan da rakibimiz. Evet, mavi attık. Adam da bizim de yanımıza geldi. Gördüğünüz gibi 4 attık arkadaşlar. Adam 1 attı. Hayır, adam bizim önümüze geçti arkadaşlar. Hayır. 2 attık biz de. Adam şu an bizim önümüzde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hem de bayağı bir önümüze geçti. Biz de 6 attık bakalım. Hop, adama yavaş yavaş yaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet, adam 1 attı. Bir daha şöyle 1 attık. Abi adam önümüze geçti bizim ya. Adam oyunu bitirecek arkadaşlar. 1 atarsak çok iyi olur. Bir atmamız lazım. 1, 1, 1, 1, 1. Hayır be, 5 geldi. 1 atsaydık direkt yukarı çıkacaktık. Evet arkadaşlar, adam oyunu bitirmeye gidiyor. Hayır ya, adam oyunu bitirmeye gidiyor arkadaşlar. Olamaz. Olamaz, olamaz. Adam oyunu bitirmeye gidiyor. Hayır ya, aşağı düştük. Aşağı düştük arkadaşlar, olamaz. Hayır ya, of. Yukarı çıktık. Yukarı çıktık. Adama yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu oyunu biz kazanacak. Bu oyunu OFC ailesi kazanacak oğlum. Bu oyunu biz kazanacağız arkadaşlar. İzleyin ve görün. Biz bu oyunu kazanacağız. Eminim. Eminim ki biz bu oyunu kazanacağız. 5 attık. Ve adamın önüne geçtik arkadaşlar. Adamın önüne geçtik şu anda. Ve oyunu biz kazandık. İşte bu kadar. OFC ailesi oyunu kazandı. Gördünüz mü arkadaşlar? Zar atma oyunu kazandık. Yine biz birinci olduk. Yine biz birinci olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni... Lan Karton Cat. Karton Cat, senin burada ne işin var? Arkadaşlar bakın, tam Tom'un yanında, görüyor musunuz? Karton Cat'e bakın. Dur dur dur. Tom'u alacağım, bir dakika bir dakika bir dakika. Tom'u alıp hemen soru soracağım. Tom, sen iyi misin?
Onur, ben çok kötüyüm. Oyuna Karton Cat girdi.
Arkadaşlar ben çok kötüyüm. Oyuna Karton Cat girdi diyor. Tom, Karton Cat'i öldürebilir misin?
Hayır Onur, ben onu öldüremem. O benden çok güçlü.
Arkadaşlar o benden çok güçlü dedi, gördüğünüz gibi. Tom, sen ölmemiş miydin?
Tom, sen ölmemiş miydin?
Tom, sen ölmemiş miydin?
Evet Onur, ben öldüm ama tekrardan canlandım.
Arkadaşlar tekrardan canlanmış bu. Tom, oyunda Karton Cat'i gördüm. Ne yapmam lazım?
Oyunda Karton Cat'i gördüm. Ne yapmam lazım?
Tom, oyunda Karton Cat'i gördüm. Ne yapmam lazım?
Tom, oyunda Karton Cat'i gördüm.
Arkadaşlar sorumu alamıyor. Tom, oyunda Karton Cat'i gördüm. Ne yapmam lazım?
Onur, oyunu acilen sil. Çünkü Karton Cat oyunu bozacak. Ve hepimizi öldürecek. Angela, Ginger ve beni hepimizi öldürecek. Çabuk oyunu sil.
Arkadaşlar hepimizi öldürecek diyor bu Tom. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Başımıza neler geldi ya arkadaşlar. Başımıza gelmeyen kalmadı cidden. Lan. Lan ne oluyor? Ginger. Arkadaşlar. Arkadaşlar Ginger bakın bir kaydırağa bindi.
Lan ne oluyor? Oha! Lan bu ne? Arkadaşlar Ginger öldü. Lan Ginger! Canavara dönüştü Ginger. Lan bu ne? Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi SCP kaydırağından bütün My Talking Tom ailesinin hepsini kaydırdık. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Daha fazla My Talking Tom hakkında videoların gelmesini istiyorsanız video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.